Merhabalar canlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Yine YKS'yi duman edecek bir olasılık sorusuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hemen okuyalım sorumuzu. Burada bir koordinat sistemi var. Burada OABC bir dikdörtgen var. X eşittir 4 doğrusu ve Y eşittir 2 doğrusunun koordinatlar eksenleriyle sınırlı OABC dikdörtgeninden bahsediyor. Bize diyor ki dikdörtgeni içinden veya üzerinden rastgele bir K noktası alınıyor diyor. Alınsın, tamam. Bu alınan noktanın K noktası alıyorsun. Oluşan OKA açısının 90 derece ve 90 dereceden daha büyük olması lazım. Arkadaşlar bakın, bu çok güzel bir şey. Güzel bir bilgi. 90 dereceden ve 90 dereceden büyük olması. Şöyle bir şey bahsetsem ben size. Bir çember var. Yarım çember çiziyorum. Evet, böyle de bir yarım çemberi gördünüz. Bu çember yayını görüyorsunuz değil mi? Ben bunun üzerinden herhangi bir nokta aldım diyelim. Herhangi bir şey aldım. Aldım. Burası çap olduğu için çapı gören çevre açı 90 derecedir. Yani siz şurası O olsun, burası A olsun, şu K noktası olsun. Yani siz bu K noktasını çember yayının üzerinden aldığınız her zaman bu açı OKA açısı 90 derece olur. Çünkü çapı gören çevre açı 90 derece diye bir bilgi vardır. Bu bilgi bizim hafızamızda. O zaman hocam ben bu K noktasını içinden alsam, mesela buradan alsam. Evet, buradan alsan arkadaşım 90 dereceden büyük olur, geniş açı olur. O zaman yayın üzerinden aldığın zaman 90 derece, içeriden aldığın zaman 90 dereceden büyük. O zaman nerelerden alman lazım? Bu çemberin içinden alman lazım. Yani şu taradığım yerden aldığın zaman istenen durumdur arkadaşlar. İstenen durum budur. Adamın istediği de zaten bu. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz değil mi? Burada bir tane K noktasını belirlediğiniz anda bir yarım çember oluşturuyorum. Şöyle bir yay çiziyorum. Burasının çap nedir? 2'ye 2, çapın 4 birim olduğunu, yarıçapın da 2 birim olduğunu görüyorum. Ben buradaki şu çemberin içinden veya yayın üzerinden aldığım zaman arkadaşlar K noktasını, bu K noktası ya bakın ya burada olacak, ya burada olacak, ya içeride olacak. Her zaman açımız ne olacak? 90 derece veya 90 dereceden büyük olacak canlar. Görüyorsunuz değil mi çizdiğimiz anda? Bak bu 90 derece, burası 90 dereceden büyük. Ya yayın üzerinde ya da buralarda ya da içinde. Yani şu taradığım yerlerde aldığınız anda istenen durumu karşılıyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar buradan alacaksınız. O zaman oranın alanını bulmamız lazım. Pi çarpı yarıçapı 2 idi. 2'nin karesi. Ama yarım çember olduğuna göre 2'ye böleceğim. İstenen durum bu. Bölü tüm durum nedir arkadaşlar? Dikdörtgenin içinden veya dikdörtgenin değil mi? Şuradan alacaksınız. Yani noktaların üzerinden. Yani şurada maviyle taradığım dikdörtgenin alanı da tüm durumdur arkadaşım. Tüm durum 4 çarpı 2'dir o zaman.
Evet, sorumuzun cevabı budur. 2'nin karesi şu 2 gider. 2 pi. 2 pi bölü 8. 2 ile de 8'i sadeleştirdiğimiz zaman pi bölü 4 olur canlar. Cevabımız Denizli'dir. Bence de gayet güzel, hoş bir soru. YKS'yi duman edecek bir soru arkadaşlar. Bir geometri ile harmanlamışlar bu soruyu. Ufkumuzu umarım açmıştır canlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi çalışmalar.